You ask me, I know nothing. She jumping on my dick, I know she like it 'cause she.
Geldim yine, geldim yine, buradayım yine, benden kurtulama. Evet bugün. Evet.
Hayri.
Efendim. Kırdık kırdık ölüyoruz. Bir dakika. Ev soyacağım. Ev soyacağım. Ev istiyorum. Para mı lan o? Puh ya, neyse. Salak gibi gittim polis ezdim. Şu anda bir yıldızı olan bütün polisler beni arıyor. Kaçış var, geri dönüş de var. Yalnız taksicilikle güzel para kazanabiliyormuşum ha. Neyin önün? Ana polis departmanının önüne atladı. Salak gibi gittim polis ezdim. Bir dakika. Aranmıyor muyum? Süper. Anam beni vuruyorlar. La yürü git oğlum, seninle mi uğraşacağım? Bu polisler mi arıyormuş lan beni? Uhuhu. Hayır, düşmem. Bu sefer suya düşmem. Hala pamuk gibi saçlarım var.
Aferin kızıma.